Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere sabun büyüsünü bozmayı öğreteceğim. Sabun büyüsü hayatımızı mahveden ve ölüme kadar götüren bir büyüdür. Bu büyünün bozulması için öncelikle bu kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün ve 20-25 gün içinde sonuç alacaksınızdır. Aynı zamanda bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşabilir. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese Instagram'da Ercüment Hocam kanalında bakımı ücretsiz olarak yapıyoruz. Kardeşim şimdi değerli kardeşim, evinizde yapılmış olan muskaları etkisiz hale getirmek için yapılan bir işlem bu. Bu kağıdı evinizin içinde güzel bir yere, gizli bir yere saklayın. 20-25 gün içinde yapılmış olan evinize bütün muskaların hepsi ortadan kalkacaktır. Ve bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalında bana hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı istiyorum diye yazın. Herkese gün içinde ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum. Tek yapmanız gereken dediğim gibi bu kağıdı evinizin etrafında düzgün bir yere saklamak ya da toprağa gömmek. 20-25 gün içinde sonucu alırız. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşırsanız ne gerekiyorsa elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.